Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Zeitler taktiğini deneyeceğiz. Bir kontrol edelim. E, dört üç üç normalde taktiği vardı. Bugün e, kontrol ettiğimde listede dört üç bir iki var. E, kabul ediyorum, çok aman aman iyi değil yine. Defansif kısmını oynayacağım. Defansta defans çizgisi çok önde ve yoğunluk da açık abi. Böyle bir teknik direktörle asla bir şeyler yapamazsınız. Önleme bölgesi orta. Şöyle yapacağım. Markaj olarak ben Patrick Vieira'yı Neymar'a vereceğim bu şekilde. Orta alanda böyle bir üçlü yapacağım e, ve inşallah başarılı olabiliriz. Onun dışında kontra atak olarak Rummenigge'ye ve ben burada Neymar'a da kontra atak vereceğim. Messi çakılı kalsın ve defansif olarak da Patrick Vieira'ya vereceğim. E, performansı C olduğu için çok fazla bek adamı aldım. Chilwell yükselişte gelmiş. İlk onunla başlayalım ve bu şekilde başlayacağız. Arkadaşlar siz oynuyorsanız e, memnun musunuz? Bir yorumlara yazın. Rakibe bakmayı unuttum. E, yorumlara yazın. Eğer rakibi olur çıkarır bir şey olursak ikinci maça geçeriz ama taktik anlamında yani çok iyi bir taktik değil. Bakalım oyuna yansıması nasıl olacak? Ve stat tıklım tıklım dolu. Wembley'deyiz. Burada bir oyun oynamak istiyoruz ama şunu söyleyeyim. Like atmadıysan neden? Neden atmadın? Onu, onu bir kere söylemen gerekiyor ve Rummenigge ile başladık. Bakalım e, saha içerisine dizilişi bu taktiğin nasıl olacak çok merak ediyorum. Şu anda teknik direktör listesinde en üst sırada kendisini görüyoruz. Şimdi Neymar artistik yap- yapalım derken kaptırdık. Rakip atakta Maradona. Maradona pas Kante. Kante pas. Şimdi Patrick Vieira ile oraları iyi savunmamız lazım. Bruno Fernandes. Matuidi çok iyi gördü. Araya Maradona. Şimdi döndü. Pas. Geriye döndü. Aldım. Verdim pasımı. Şimdi baktı. Ara top. Ve Rummenigge gole gidiyor. Rummenigge. Ananı. Çift vuruşu yaptırmadı. Çift vuruşu yaptırmadı ya. Hakikaten. Hacı ne gördün be, Allah'ını seviyorsan ne gördün? Zaten bir kere geldi ayağıma top. Patrick Vieira pasını verdi Campbell'a. Campbell aldı. Pas. Beckham. Bu arada top çevirme oyunu, o yüzden oyuncular boşa kaçmaya çalışıyor. E, kontra atak değil, haberiniz olsun. Şimdi aldım. Steven Gerrard. Pası çok güzel. Ortada bir boşluk. Geldi. Messi. Messi vurdu. Oğlum bir anda kaç kaç kişi oluverdiniz? Aman aman aman. Neymar gidiyor. Neymar gidiyor. İkili sıkıştırma geldi. Cafu aldı topu. Verdik pasımızı Steven Gerrard'a. Gerrard pas geçmedi. Basıyoruz. Pas.
Ah ah ah. Bas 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 bas. Bas bas. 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 Allah. Hoca hoca hoca. Güzel. on dördüncü dakika kaptık topu. Gel bakayım yavrum. Attık. Campbell. Campbell aşağıda büyük bir boşluk var. Cafu'yu gördü. Cafu ortada. Şimdi Steven Gerrard'a. Gerrard pas. Orada Beckham. Beckham pas. Chilwell. Chilwell baktı. Geri gelmek zorunda kaldım. Campbell. Campbell atağa kalkacak Campbell'da. Pas. Geçmedi. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. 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 Aldık. Pas. Peter Cech. Cafu. Cafu pasını verdi Steven Gerrard'a. Gerrard ortaya. Patrick Vieira. Attık David Beckham'a. Evet top, yani takım ileri hızlı çıkmıyor maalesef. Ee, top ya top çevirme olduğu için. Pas. Şimdi Neymar'da. Neymar pasını verdi. Campbell. Pas David Beckham. Şimdi içeriye baktı. Neymar. Bas. Ah, ah. Bas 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 bas. Bas. Agresiflik. Agresiflik. Bas. Aldım aldım. Aldım. Aldım diyorsam aldım. Messi. Baktı. Pasını verdi Steven Gerrard. Arka direkte bir boşluk. Ortaya açtı. Gol pozisyonu Neymar. Böyle bir kafa yok ama ya. Ya Neymar. Hakikaten böyle bir kafa yok yani. Hemen kullandı. Bas. Bence riskli hareketler yapıyor ama yine kendi bilir. Bas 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 bas. Kakares. Geriye. Ya ne, ne gerek var böyle şeylere kardeşim ya. Uzun gönderdi. Gönderdiği yerde orada da aldı. Ver ver ver. yirmi dokuz. Dakikalar eriyor. Kazanmamız lazım. Attım. Steven Gerrard. Verdik pasımızı. Neymar. Neymar pas. Şimdi Gerrard tekrardan. Omzu koyduk. Pas. Cafu. Tekrardan Steven Gerrard. Ortayı açacak. Messi. Direğin yanından altta. Aldık. Verdik. Neymar. Pas. Beckham'a. Beckham pas. Campbell. Beckenbauer. Attı Steven Gerrard'a. Neymar. Neymar pasını verdi. Beckham. Şimdi gidiyor. Bak. Oha. Oğlum ensem, enseme bir darbe geldi benim orada. Şimdi topun başında Beckham var. Beckham var. Beckham. Kaleci iki hamlede. Şimdi Neymar. Ah alabilirdik. Tut ortayı. Kapat. Patrick Vieira aldı. Ortaya süpersin. Neymar pasını verdi. Şimdi Rummenigge. Geçemedi. Pas. Cafu gidiyor. Son çizgiye indi. Aha ne oldu lan? Tansiyon.
Tansiyonu düştü galiba. Neymar içeriye girdi. Gol pozisyonu. Neymar vurdu. Kaleci. İyi ataktı, iyi. Ulan var ya, ya iyi. Kendimi şöyle bir kendime hoşuma gitti. Atak hoşuma gitti de o yüzden şey yaptım. Bak şimdi şuraya atacağım. Şimdi Neymar. Neymar pas. Steven Gerrard ortaya. David Beckham. Olmadı. Eyvah. Aldık. Beckenbauer. Pas. Şimdi orada Cafu. İçeriye baktı. Girdi. Gol pozisyonu. Orta. Messi kaleci. Uzaklaştırdı. Bu şutun günahı olmaz. Beckham show out. Geride paslaşmayı acayip seviyor. Çok fazla pas yapıyor ama kaleye gitmen gerekiyor. Yani defansı sadece alverle bitmez ki maç. Yani ama ilk yarıyı bitirdi yani, öyle düşünmek lazım. Matuidi. Pas. Bas oğlum. Bas oğlum. Şimdi boşluk. Aldık. Campbell pasını verdi. Orada Steven Gerrard var. Gerrard pas David Beckham'a. Beckham attı pasını. Neymar tekrardan bir pas. David Beckham'ı gördü. İçeriye gol pozisyonu olabilir. Baktık. Verdik pasımızı. David Beckham gole gidiyor. Baktı. Pas. Gol pozisyonu. Gol budur. Gol budur. Rummenigge dakika elli. bir sıfır. Kapatıyoruz. Aldık. Chilwell pasını verdi David Beckham'a. Beckham gidiyor. Ortaya süpersin. Rummenigge attı. Gol pozisyonu. Şimdi Lionel Messi. Lionel Messi kaleci korner. Dakika elli iki. Bir korner organizasyonu yakışmaz mı? Bence var ya, tadından yenmez. Ver bakayım topu. Şimdi baktık. Bu arada takımı full ileri almış lan. Attı. Şimdi o zaman bu gelsin. Ben de Patrick Vieira aldı. Pasını verdi. David Beckham. Attık. Chilwell tekrardan içeriye gol pozisyonu olabilir. Girdi. Bas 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 bas. Eyvah! Kaleciyi çıkardım. Aslansın'a ilk defa boyunun uzun olduğu için mutlu oldum ya. Peter Cech gönderdi. Chilwell indirdi Campbell'a. Pas, harikasın. Offside yok. Yok offside yok. Verdik. Şimdi orada Messi. Messi döndü. Baktı. Kaç oğlum? Araya. Ah geçmedi. Bas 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 bas. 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 Aldım. Verdim pasımı. Şimdi Rummenigge. Ah be yavrum. Yapma. Yapma. Bas. Bas. Nefes aldırma nefes. Nefes.
O pas hatası olmadı. Şimdi etkili gelebilir. İkili sıkıştırma. Çok iyi geçti. Campbell aldı topu. Verdik pasımızı. Patrick Vieira içeriye. Gol pozisyonu. Uzaklaştırdık. Atak devam edecek. Harikasın be. Şimdi aldık. Süpersin. Messi pası. Ulan yanındaki adama veremedin ya. Oğlum bu yalnız şeyden sonra bayağı sıkıntı yaşattı bize fullleri alınca ya. Attım pasımı. Şimdi Gerrard çok... Gerrard sen de bu hatayı yaparsan. Verdik. Şimdi attık pasımızı. Messi baktı. İçeriye girecek. Hadi. Abi sekiz kişi birden gelince Campbell pas. Chilwell ortaya Beckham. Beckham pasını verdi. Steven Gerrard. Abi çok fazla hata yapmaya başladık ve bu bizim sorunumuz olabilir. Aldık tekrardan. Beko. Pas Cafu. Cafu pasını verdi. Gerrard indirirsin. Beckham. Gerrard senin hakikaten geçmişini. Bas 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 bas. Bas. Sen koş oğlum, ben içerideyim. Orta. Peter Cech aldı. Abi oyuncu değiştiremedim. O kadar çok. Attım. Beckenbauer. Yavaş lan. Şimdi pas. Geçti. Harikasın. Neymar pasını verdi. Chilwell ortaya dönerse büyük tehlike, dönemedik. Hızlı oyuncu değişikliklerinden yorulan da yok lan. Hemen attım. Nasıl ama? Çok güzel atmadım mı? Beckham aldık. Campbell pasımızı verdik. Steven Gerrard. İyi top. Cafu'yu gördü. Şimdi Lionel Messi. Messi döndü. Oha! Ara top. Patrick Vieira var orada. Patrick Vieira'nın pası. İyi top. Verdik. At. Süpersin. Gol pozisyonu olmadı. Offside taktiği yapıyorum. Hemen kullandı. Gerrard indirdi. Gol pozisyonu. Baktı. Bir şut. Direkten out. Yine yerden başladı. Bu arada. E, aha. Şimdi baktı. İçeriye gol pozisyonu. Rummenigge. Rummenigge dakika seksen iki. seksen artık çevrilmez bu maç. Defansa çok fazla pas yapıyor demiştim. Bir daha verdik. Orada inanılmaz bir karambol olmaya başladı. Attım ve Rummenigge gole gidiyor. Rummenigge gole gidiyor. Rummenigge pasını verdi. Şimdi ya yemin ediyorum ha şu pozisyonu yedik ya. Kaleciyi yine çıkarıyor, üç sıfır.
Kaleciyi kaleye götürmek yerine çıkmayı tercih etti ve üç sıfır oldu. Arkadaşlar bugün e, analizimizi yapalım. Bence yani kontra atak olması gerekiyor teknik direktörde ya. Yani yoksa hakikaten çok büyük sıkıntı yaşıyorsunuz. Top çevirme oyunu ileride bir türlü gördüğünüz gibi çoğalmıyor. Ve o yüzden de sıkıntı yaşıyorsunuz. Foul. Ve maçımız da bu şekilde bitecek. Hadi oğlum artık hadi. üç sıfır kazandık. Sizler Zitler'in dört üç bir iki taktiğine memnun musunuz? Oynuyor musunuz? Yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.